Evet arkadaşlar. Bundan sonra sanırım bilgisayarda bot kullanmak biraz sıkıntı olacak. O yüzden artık kesin ban yemeden kullanabileceğimiz bir sistem geliştirmiştik. Şimdi onu daha açık bir şekilde nasıl kullanacağınızı göstereceğim. Nedir ne değildir onlardan bahsedeceğim. Öncelikle linki sitemize atacağım artık. Sitemiz üzerinden indirebileceksiniz. Siteden indirdiğiniz dosya şu olacak. Masa üstüne şurada bir MecochBot Mobile adında bir dosya inecek. Onu indireceksiniz. Ondan önce cihazınızı diyelim şöyle bir tablet aldınız. Bir tablette kullanacaksınız. Öncelikle yapmanız gereken tek şey, telefondan ya da tabletten yapacağınız tek şey, ayarlara gireceksiniz. En altta cihaz ayarı, telefon ayarı, sistem, bende sistem olarak geçiyor. Cihaz hakkında bu tür bir şey olacak en altta. Buraya gireceksiniz. Burada cihaz hakkında, tablet hakkında ya da bakalım bizde ne yazıyor? Bizde tablet hakkında yazıyor mesela. Ben tablet hakkındaya gireceğim şurada gördüğünüz. Tablet hakkındaya basacağım ve burada bir derleme numarası olacak. Bu derleme numarası, yapım numarası, bunu şeyden de bulabilirsiniz aslında. Bu ekrana girdiğiniz zaman buraya mesela yazdığımızda derleme yazalım mesela. Derle yazdık. Bir şey çıkacak mı? Derleme numarası gördüğünüz üzere. Yani derleme numarası ya da yapım numarası yazdığınız zaman bu arama kısmında cihazlarınızın çıkacaktır. Derleme numarasına basıyorum. Buna şimdi basmaya başladığımda şu altta bir yazı geliyor, görüyorsunuz. Geliştirici özellikler açılması için 5'ten geriye doğru sayacak sizde. Açık değilse burası. Buraya 5 kere bastığınızda buradan geliştiriciyi arayacaksınız. Hemen yazalım. Geliştirici seçenekler gördüğünüz üzere burada açıldı. Buradan buraya giriyorsunuz. Geliştirici seçeneklere. Şu uyanık kalı işaretleyin. Ekran sürekli kapanmasın şarjdayken. USB hata ayıklama var burada gördüğünüz. Bu Huawei midir? Her ne işte söylemiyorum. Huawei cihazlarda bir de USB hata ayıklama güvenlik yazıyor. Ayrıyetten bir seçenek daha var. Onu da açmanız lazım. Bir de Huawei için işte HiSuite'i falan kurmanız lazım. O biraz uğraştırıyor. Onun kurulumu. Yani onunla biraz uğraşabilirsiniz. İşte şöyle basit bir cihaz alabilirsiniz. İkinci el olur. Artık emülatör kullanmayacağız çünkü emülatörü yasakladılar çünkü. Şöyle bir tablet kullanacağız onun yerine. Sonra bilgisayarımıza bunu kabloyla bağlayacağız. Şimdi şöyle bir kablomuzu bulalım. Kabloyla bilgisayarımıza bunu bağladık. Bize soruyor burada. Ben diyorum ki dosyalara aktar. Diyorum dosyalara aktar. Bundan sonraki iş bilgisayarda gerçekleşiyor. Bilgisayarda MecochBot Mobile bu indirdiğiniz setup'ı kuruyorsunuz. Kurduktan sonra C diskinizde, bilgisayarımda şöyle C diskine giriyorsunuz. ArenabotPRO içerisinde şurada driverlar var. Şu 4 dosyayı da kuruyorsunuz.
4 dosyayı kurduktan sonra masa üstünüze bir cihaza bağlan geliyor. Bir de Mecoşbot Mobile geliyor. Şu cihaza bağlan dediğinizde önce tabletten size soruyor. Bu bilgisayara güven diyor. Oradaki seçeneği işaretliyorsunuz. OK'a basıyorsunuz. Ondan sonra cihazınız direkt bu şekilde bilgisayara yansımış oluyor ekranı. Ondan sonra buradan oyununuzu açıyorsunuz. Şimdi burada da botta tablet inç seçenekleri var. Bu 5.5 inç değil, yani illa 5.5 inç olmasına gerek yok. Şunun ikisinin arasında 5.5 ile 6.2 arasındakiler 5.5'u seçecek. 6.2 ile 6.5 arasındakiler 6.2'yi seçecek. Ya şu üçü birbirine çok yakın aslında. Şu üçünü deneyebilirsiniz. 6.2 ile 6.7. Bunların üçünü de tek tek sırayla deneyebilirsiniz. Hani kimisinde belki arenaya girmez. Birini seçerseniz hero seçmez. Buradan bir tanesinde kesin çalışacaktır. Çalışmaya bilir de çünkü çok cihaz var piyasada şu an. Onları da yavaş yavaş ekliyorum zaten. Bir tablet seçeneği daha ekleyeceğim. Bu tablet büyük ekranlar için genelde geçerli. Şuradan tableti seçiyorum. Ondan sonra yine normal bot kullanır gibi buraya giriş yapıyorum. Şimdi bir saniye giriş yapacağım. Evet, giriş yaptıktan sonra yine normal bot ekranı gelecek. Buradan işte 3. arenayı oyna diyeceğim. Buradan ekstra ayarlardan işte L1 at, L2 at diyeceğim. Dövüş hızını biraz yükselt diyeceğim. Ödülleri topla. Bunu artık kaldıracağım aslında. Çünkü bunu standart yapacağım. Sınıf üstünlüğü, onlar ekstra ayarlar, onları yavaş yavaş ekleyeceğim. Mesela tablet kullanırsanız evde daha iyi olur. Çünkü mesela siz telefonunuzdan girdiğinizde yine iş yerinizdeyken falan yine aynı emülatör gibi olacak. Ama emülatör kullanmadığınız için ban riski bu sefer olmayacak. Diyelim buradan ben bağlantı süresini 15 dakika diyeceğim. 15 dakika siz girdikten sonra bot bekleyecek. 15 dakika sonra telefondan ya tabletten buradan tekrar tekrar bağlana basacak. Buradan bot da oynamaya devam edecek bu şekilde. Ondan sonra buradan da başka bot üzerinden yapacağımız bir ayar yok. Ondan sonra başlata basmamız yeterli olacak zaten. Başlata bastıktan sonra tabii ekran altta kaldı. Ben onu bir üste alayım. Açtıktan sonra şu şekilde bot gördüğünüz üzere tabletten oynuyor olacak. Ya şimdi bir yöntemi daha var. Ben bunu kablosuz da aktarabilirim direkt bilgisayara. Kabloyu bir kere bağladıktan sonra birkaç ayar yapıyorsunuz. Ya onu ne zaman yapın? Yani çok mecbur kaldığınızda kablosuz olarak kullanın. Hani tabletinizin artık ya da telefonunuzun şarjı yetmiyordur. Yetmediği zamanlarda <clears throat> mecbur şarj aletine takmanız gerekecektir. Şarj aletine taktığınızda önce bir kere bilgisayara bağlıyorsunuz. IP ayarlarını falan yapıyorsunuz. Ondan sonra bu şekilde yine uzak bağlantı ile bilgisayara bağlamış oluyorsunuz. Bu şekilde kullanıyorsunuz.
Gördüğünüz üzere tabletten bu şekilde oynuyor. Hem daha güvenli hem daha sorunsuz. Piyasada birkaç tane yapmışlar işte, ekranı otomatik bastırıyorlar falan. Onun için işte bunda daha uygun bir piyasada, yani daha uygun cihazlar bulabilirsiniz piyasada. Çünkü Android 5 üstü olması yeterli. Android 5 üstü bir cihazda bu şekilde rahatlıkla kullanabilirsiniz bilgisayar üzerinden. Hem ban riskiniz olmaz hem kafanız rahat olur. Çünkü cihazdan oynadığınız için hiçbir şekilde ban atma gibi bir ihtimalleri yok. Şimdi burada piyasada bazı şeyler var. Bu ekrana tık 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 bastırıyorlar. Ekrana birkaç tuş koymuşlar. Onu da yapabilirsiniz isterseniz. Onun için ama Android 7 üstü bir cihazınız olması lazım. Ve de hani siz tek bir arena oynuyor onda. Sadece arenaya gireceksiniz, koyacaksınız ki o kenardan oynayacak ve de hani yanlış bir ekrana girdiği zaman işte ne bileyim bir hero'ya basar, hero'nun bilgisine girer, oradan uyandırma basar, hero'yu satar, kredi kullanır falan. Onlar sıkıntı. Tabii yine siz bilirsiniz, onlara bir şey diyemem. Kullanıp kullanmamak o programları size kalmış. Bu şekilde en güvenlisi. Kablosuz isterseniz kablosuz ayarı da gösteririm. Ama dediğim gibi çok zor durumda kalırsanız, yani artık bataryanız bitmiş, mecbur şarjda kullanacaksınız, bilgisayarınızda şarj etmiyorsa kablosuz ayarlamasını da gösteririm nasıl yapılacağını. Bu iş bu kadar arkadaşlar. Yani gayet basit aslında kurulum. İşte bu Xiaomi'lerde, Huawei'lerde onlarda biraz uğraşabilirsiniz. Mesela driver kuracaksınız. Yüklediğiniz driverlar işe yaramazsa Windows 10 kullanın. Windows 10'da genelde driverları direkt otomatik kuruyor ve de benim o driverlar içerisine attığım dosyanın birinde ADB driverlarını zaten kuruyor. Eğer olmazsa Google'a yazın mesela ne aldınız siz tablet olarak? Alcatel 1T7 ADB driver olarak aratın zaten. İnen dosyayı kurarsınız direkt. Ondan sonra o da çalışır. Mesela Samsung Tab 3 yazdınız. Tam Samsung Tab 3 driver yazdınız. Onu indiriyorsunuz, onu kuruyorsunuz. Ben Samsung driverlarını da koyacağım yine içerisine ama farklı bir cihaz driver'ı olursa internetten de aratıp onu rahatlıkla indirip kurabilirsiniz. Bu şekilde yine eski usul devam aslında. Sadece emülatör kullanmayacağız ama en azından ban riskimiz olmayacak. Kafamız rahat olacak bu şekilde. Çünkü hani Kabam'ın yasak koyduğu şey bilgisayar üzerinden oynanması, üçüncü parti yazılımlar kullanılarak oyuna giriş yapılması, oyunu oynanması. Bu şekilde cihaza hiçbir uygulama yüklemiyorsunuz. Cihazınızda hiçbir ekstra bir program yüklü olmuş olmuyor. Yani istedikleri kuralların hepsine uymuş oluyorsunuz. Bu şekilde arkadaşlar, başka da anlatacak bir şey yok sanırım. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.